Dünyayı yok edeceğiz.
Sevgili veliler, bugün sizi çağırmamın nedeni çocuklarınız hakkında konuşmak.
Benim kuzum nasıl? Dersleri iyi mi? Kötü adam olabilecek mi?
Bu devirde kötü adamların işi zor. Dışarıda bir sürü kalifiyeli kötü adam var.
Siz özel derse geliyorsunuz mu hocam?
Hı? Alo, buyurun Yüce Zamron.
İki yüzlü, senden hiç memnun değilim. Bu başarısızlıkların devam ederse yerine başkasını bulacağım.
Ha? Alo, beni al, beni al. İş arıyorum abi.
Ya Pelin arkadaşım çekilir misin? Gıcık oluyorum buna da.
Sınıf birincisiyim.
Oo, işte aradığım kötü.
Efendim, lütfen bana güvenin. Sizi bir daha hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Ver şunu ver. İş lazım iş.
Sevgili arkadaşım bir saniye. Ya fıttırtma kızım beni.
Bütün derslerim 100 puan. İlk 3 ay maaş almam.
Lahmacun!
Bu mantar taşını al ve görevini yap hemen. Artık bunlar son şansların.
Hay hay efendim, nay nay efendim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki yüzlünün başı dertte. Zamron sanki onun yerine başkasını alacak gibi ama dur bakalım. Yakında belli olur. Şimdi iki yüzlü bu aldığı mantar taşını ne yapacak size bunu göstereceğiz. Ama 8 yaşındaki yeğenim Batu'ya söz verdiğim için buraları Batu çizdiği resimlerle anlatacak size. Başla Batu.
Şimdi bu kötü delik Zamron.
Kara delik.
Ya ben anlatıyorum, sen sus.
Tamam, affedersin.
Bu taşın gücü her şeyi mantar yapması. Sonra da iki yüzlü bu taşı alıp mantarcı Kamil'e götürüyor. Mantarcı Kamil de bu işte.
Ne kadar güzel çizmişsin adamı. Ben hayatımda böyle yetenek görmedim.
Söz mü?
He, söz.
Mantarcı Kamil de normalde bütün gün köpeği kürekle birlikte mantar topluyor.
Köpeğin ismi Kürek mi? İyiymiş.
Evet, kürek. Bunlar pütüf mantarı topluyorlarmış çok pahalı diye.
Trüf mantarı evladım, pütüf değil.
İki yüzlü de Kamil'le kürek mantarı biliyor diye onlara veriyor mantar taşını.
Bitti mi?
Bir de anne.
Tamam, bitmiş, anladım.
Tamam müdürüm, tamam. İneğe de VR taktık. Bakalım sırada ne var? Tavuklara drone mu bağlayacağız acaba?
Dede, Birol'a bir şey söyler misin? Kendine süper kahraman kostümü dikmiş.
Evet, bakın nasıl olmuş?
Süper kahramandan çok döner ustası gibi olmuşsun.
Dede, bu çocuk kendini bizim takımın bir üyesi zannediyor.
Süper güçleri olan bir dönerci. Çok işimize yarar.
Sıkıldım ama getir götür yapmaktan. Yapay zekaydan ne farkım kaldı?
Yapay zekayla ne farkın kaldıymış?
Süt savaşı!
Gözlüğü çıkartın, gözlüğü.
Pardon dede. Tamam dedişko. Nerede bu gözlük? Nerede? Heh, işte burada. Ha? Bunlar da ne? Dede! Şuraya bak!
Mantar yetiştirdiğinizi bilmiyordum.
Yahu bunu görmüyor musun? Sence böyle bir şey yetişir mi? Mantarlı tavuk mu bu?
Bizim karşı komşu çok güzel yapardı mantarlı tavuğu.
Efendim Nevzat abi. Olmaz mı abi? Bütün her yer mantar burada. Benim hanım komple mantar oldu.
Nevzat mı? Selam söyle.
Evet, benim evde mantar oldu. Şirinler gibi yaşıyoruz burada.
Ayı dede!
Dede!
Biz de mantar olduk.
Ben olmadım çünkü robotum. Bakın bu da robot dansım. Do it, do it, do cup cup cup, do it, do it, do cup cup cup.
Ha? Dede, mantara dönüşmeden hemen kaç!
Ya ben nasıl bulayım bunun kaynağını şimdi ya? Tamam müdürüm, tamam. Alo, Pempem taksi mi? Araç var mı araç? Ara yollardan gidelim, trafik vardır şimdi.
Evet Batu, şimdi Ayı Dede mantarları etkisiz hale getirecek serum için deneylere başladı. Bir göster bakalım bize neler yapıyor.
Ayı dede odasında.
Laboratuvarında.
Lara Brut'unda deney yapıyor. Mantarları durduracak bir icat tasarlıyor.
Nasıl bir icatmış peki o?
Nasıl bir icat? Arılar.
Nasıl yani?
Önce böyle gitmiş, arı kovanına arıları almış.
Sonra ne yapmış?
Sonra arı sokmuş ayı dedeyi. Ay, ay, ay. Sonra da hazırladığı iksiri...
İksir mi? Oğlum Ayı Dede bir bilim dedesi. Ne iksiri? İlaç hazırlıyordur.
Tamam, şimdi biraz hızlanalım. Bundan sonra ben anlatayım. Ayı Dede de arılara küçük küçük ilaç dolu baloncuklar takmış. Yani milyonlarca arı mantarları yok edecek ilaçları taşımaya başlamışlar.
Ha, kargocu arılar mı? Böyle mi?
Aynen öyle. Sonra da ne yapıyor? Bütün arıları dışarı bırakıyor. Arılar da gidecekler, bu ilaçları mantarlara dağıtacaklar. Ya.
Ha, biz pikniğe gittiğimizde de arılar vardı. Annem kaçmıştı.
Aa, ne güzel.
Vızı. Çok sıkıcı hareketsiz durmak.
Biraz birbirimizi tanıyalım biz de.
Gerek yok ki. Sen süt çocuğusun, ben de süper kahramanım.
Ben süt çocuğu değilim.
Ne? Şu elimdeki saate uzanmaya çalış. Tek şansımız bu.
Tamam.
Hadi hadi zorla kendini. <laughs> Tamam oldu.
Arada birkaç tekmeyi ben de yedim ama neyse.
Tekrar mantarlaşmamak için yerle bağlantımızı en aza indirmeliyiz.
Nasıl yani?
Şöyle yani.
Evet Batu, söyle bakalım. Yapay zeka ile Pempem ne alemde?
<laughs> Yapay zekanın ismi çok komik.
Biliyorum. Hadi anlat sen anlat.
Tamam. Onlar da böyle havadan uçuyorlar. Sonra da mantarları takip ediyorlar.
Ben müsait bir yerde ineyim. Oo, Mantaristan'a geldik. <clears throat> Bir dakika ya. Ben niye gelmiştim buraya? Kaymağı bul demişti galiba. Kaymak nerede? He, kaynağı bul demişti, doğru.
Batu, kaynak neymiş? Bulabildi mi yapay zekayı?
Buldu, buldu. Kamil ve Kürek.
Bu Kamil ve Kürek değil mi? Ne olmuş bunlara?
<laughs> Bunlar canavar olmuşlar.
Mantar oldu. Güçleri toprakla bağlantısı olan nesneleri mantara çevirmesi. Çok kuvvetli olması. Zaafları balık yağı ve brokoli.
Oo, mantar canavarı. Neyse ki mantar bana zarar vermiyor. Yumruk yok, yumruk yok ya. Oo!
Otomatik pilot aktive edildi.
Aa, ne oluyor?
Anam mantar gitti. Oo, kurtuldum be.
Oley! Yaşa be Ayı Dede, yaşa!
Kaynağı bul dedin, bulduk. Sonrası ne olacak kimse söylemedi.
Hı? Oo, kaynağı bulmuşsun Zekai.
Nasıl? Güzel dayak yiyorum değil mi? İmdat!
Tekme sipariş attı. Pa, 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 pa! Pa, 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 pa.
Tekmen bir işe yaramıyor, anlar mısın artık?
Tekmelerimiz organiktir. Katkı maddesi içermez. Tamam tamam, son bir tekme. Herkes bu alandan çekilsin, çabuk.
Kaçın! Kaçın, kaçın, kaçın!
Oh, bacağım!
Hı? Pempem dur! Çabuk Birce'yi kurtarmalıyız. Hadi!
Ay! Oy!
Seni kim kurtardı? Süt çocuğu. Seni kim kurtardı? Süt çocuğu.
Of, keşke balonun altında kalsaydım. Şimdi bir ay bunu konuşacak.
Yemin ediyorum kuyumcu bu kadar taş biriktirmiyordur. Evde 100 tane taş var ama hala ipucu yok.
İpucuna gerek yok. Bana taşı veren kişiyi biliyorum. Hatta...
Hop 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 hop. Tamam, burada bitiriyoruz. Batu, hemen kapanışı yap. Haftaya kim olduğunu öğreneceğiz.
Süper bir takım, yepyeni bir akım. Kahramanlar geliyor, çikolata seviyor.
Ah be, çikolataya kadar bayağı iyiydi.
<laughs>
Seninle yaptığımız anlaşmaya uymuyorsun iki yüzlü. Yolladığım bütün taşları boşa harcadın. Zamanın azalıyor. Böyle giderse senin yerine başkasını geçireceğim.
Efendim hiç merak etmeyin. Kötü adamlık kursum bitmek üzere. Kısmetse ay sonu mezun olacağım.
Telepato, göster bana hünerini.
Emredersin Zamron.
Ha?
İkiyüzlü. Bu taş gönderdiğim hiçbir taşa benzemez. Bunu çok iyi kullan.
Nuri, kuzum benim.
Hı? Anneanne, yahu kimseyi yollamayın içeri demedim mi?
Evladım iş mi konuşuyorsun? Konuş konuş, yap işini sen.
Yüce Zamron, ben kapatıyorum.
Ne? Ne yaptığını sanıyor?
Mantı yaptıydım, sana da getiriverdim. Otur soğumadan ye.
Hı? Mantı mı?
Dünyayı yok etmek isteyen bir kötü adam da olsan anneannenin mantısını yiyeceksin.
Bana da şuradan feda bıcırığı açıversene. Ha dur dur ben açayım, sen yemene bak.
Ya anneanne dur, karıştırma.
Tamam tamam açıldı.
Canlarım, ballarım, hepiniz Feda Bıcırık Şov'a hoş geldiniz. Öncelikle şarkıcı dostum Ballı Şah gelecek. Sonra doktorumuz Ketojen Bey bizlerle olacak.
Ay bayılıyorum şu feda bıcırığa.
Anneanne çok mu ünlü bu kadın?
Hem de nasıl? Geçen gün Arap sabunu markası bilem çıkardı. Artık bizim taharet musluğu da feda bıcırık gibi kokuyor.
Ev ev değil ahır sanki.
Burası ahır zaten.
Yani hayvan mı yaşıyor burada arkadaşım?
Evet yaşıyor.
Yani resmen tepeme çıktınız.
Evet çıktı. <laughs>
Bıktım arkanızı toplamaktan. Her yer ipucu kaynıyor. Bundan sonra bu işi layıkıyla yapalım. İşte bütün ipuçları bu masada toplanacak.
Temizlik işlerini verdik diye iyice yaktı motoru. Herkes sırayla bulduğu ipuçlarını göstersin. Ben başlıyorum. Gizemli olayların yaşandığı yerlerdeki güvenlik kayıtları. İşte burada yabancı biri var. Ancak kim olduğu tam anlaşılmıyor. Burası kuyumcu Reşat'ın dükkanı, burası da kasırganın olduğu arazi. Dünya dışından gelen taşlar. Ancak bunları kim nasıl aktif ediyor bilmiyoruz. Bu fotoğraftaki adamla bir ilgisi olabilir.
Benim de bulduğum ipucu bu.
Dondurma çubuğu bu.
Evet, gizemli olayların olduğu yerde bulmuştum. Üzerinde bedava yazıyor. Bir çubuk neden bedava olsun? Bence aşırı gizemli bir çubuk bu. Ne? Benim aklım çalışamaz mı? Ben ipucu bulamaz mıyım?
Yani sen insan gibi düşünemezsin. Bir robotsun.
İpuçlarını çözmek için insan beynine sahip olmalısın.
Bu nedir ya? İnsan değilim diye ikinci sınıf vatandaş muamelesi görmekten bıktım usandım. Hayır bu tavuğun bile kimlik kartı var, benim o da yok. Bir de halkla ilişkiler yapmışsınız bunu.
Ha? Bu sesler de ne?
Bütün kadınlar çıldırmış.
Ya Nurten'cim durur musun? Gözünü seveyim bir dur, ne yapıyorsun?
Affedersin amcacığım. Ne oldu bu insanlara?
Ben de anlamadım. Hanımların hepsi televizyon izliyordu. Sonra birden her yeri parçalamaya başladılar. Dur Nurten dur!
Resmen kamyonet çarpmışa döndü adam. Lastik izleri bile var.
Acaba ne izliyorlardı amcacığım?
Feda Bıcırık.
Başka sorunuz yoksa kaldırıyorum. Hı! Hayır, madem beynim yok, beyin gerektirmeyen işler yapayım bari.
Bence de. Yürüyün hadi.
Bir ara bu ayı dilini bana da öğretir misin?
Wow, wow. Evet demek. Wow. Hayır demek. Kua da çarşamba demek.
Evet sayın seyirciler, vatandaşın aklı koptu gitti adeta. Halk çıldırmış gibi ağaçları parçalamaya ve suları kirletmeye başladı. Önüne gelen her şeyi yiyen bir teyze de kameralarımıza böyle yakalandı.
Böyle giderse 2 güne dünyayı yok edecekler.
Eyvah! Gulugulu teyzeler geliyor. Hı? Bu onları oyalar. Hadi yürüyün.
Hop hop, nereye bakalım?
Biz Feda Hanım'a ayı getirdik de programında ayı oynatacağız. Bakın bu ayıcık göbecikler atar. Oyna bakayım Güllü, at göbecikleri.
Ha, bir arayalım Feda Hanım'ı.
Alo, iki yüzlü. Bahsettiğin takım geldi.
He, evet. Anlıyorum Feda Hanım.
Hı?
Peki Feda Hanım. Öyleyse bu işi bitire...
Feda Hanım, güvenliği atlattılar. Bir an önce çatıya çıkaracağız sizi. Asansörleri durduruyoruz.
Eyvah! Yukarı nasıl çıkacağız?
Benim beynim yok ya. Siz düşünün arkadaşım.
Pempem, çabuk buraya gel.
Pempem sadece bir kişiyi taşıyabilir. Diğerleri nasıl gelecek?
Biz hallederiz. Merak etme.
Nasıl yani? Siz derken...
Ben merdivenlerden çıkıyorum.
Ne iskelesi ya? Vapurla mı çıkacağız çatıya? Ha, bu iskele. Beynim yok ya, anlamadım. Camlar da leş gibi. İki fıs fıs sıkaydık.
Ha? Heh, geldi.
Çabuk Feda Hanım, buradan.
Hı? Bir saniye. Çocuklar, merhaba. Beni görmek istemişsiniz sanırım.
Evet, size birkaç soru soracağız.
Şimdi gözlerimin içine bak. Gözlerime bak ve tekrar et. Hepiniz gözlerime bakın ve tekrar edin. Dünyayı yok edeceğiz.
Dünyayı yok edeceğiz.
Dünyayı yok edeceğiz.
Dünyayı yok edeceğiz.
Hadi gidin şimdi.
Hadi gidelim şimdi.
Şşt, robot kardeş, sen kal bakayım benle. Seni ufak bir gezintiye çıkaracağım. Gel bakalım.
Hadi acele edin çabuk. Gidiyoruz.
Alo. Evet iki yüzlü. Şimdi diğer şehirlere gidiyorum. O şapşal ayı ve ekibini de hallettim. Her şey yolunda anlayacağın. Yanıma da bir tane bıyıklı birini aldım yol arkadaşım olsun diye.
Ne? Bıyıklı mı? Robot olan bıyıklı mı?
Ne robotu?
Robotların insan beyni yoktur, onları kontrol edemezsin.
Tutkal şimdi. Beni kaşını gözünü oynatarak kandıramazsın Feda Hanım. Ver şu taşı bakayım.
İmdat!
Ha? Gel buraya.
Oy! Tutkal! Ver bakayım şunu.
Çekil tavuk.
Aa, bayıldı.
Pilot da o. Pilot bayıldı. Aa, şimdi işimiz bitti. Aa.
Aa, bu da bayıldı. Aa, bayağı düşüyoruz. Sen biliyor musun helikopter kullanmayı? Dur dur, İnternetten video izleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Önce helikopteri çalıştırarak başlayalım.
Geç geç bunları, ileri geç. Düşerken ne yapılır onu söyle.
Helikopter düşüyorsa sevdiklerinize sarılın ve 3 defa bık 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 diye bağırın.
Ne oldu?
Aa, ne oldu ya?
Ay neredeyim ben?
Ne oldu ya bize?
Neredeyiz biz? Bu ne?
Helikopter düşüyor.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Manyas kuş cennetinde görüşürüz Tutkalcığım.
Aa pempem! Bir de koyuna roket taktılar diye kızdıydım bunlara. Aferin kınalı kuzum, canım pempem, yavrum pempem.
Hop.
Hoppa!
Heh, güzel oldu.
Aferin sana kızım. Sen süper takımın süper koyunusun.
Al Ayı Dede, sen de bu taşı koleksiyonuna ekle.
Kusura bakma Zekai. İnsan beynin yok diye laf ettik. Halbuki sen robot olmasaydın feda bıcırığı durduramayacaktın.
Madem iyi bir şey yaptım, bundan sonra temizliğe ayda bir gelirim. Duvarları silmem, koltuklara dokunmam.
Tamam tamam peki.
Bu göbecik atan ayı değil miydi? Ay, affedersin, affedersin.
Tutkal nerede?
Yani şey gibi mi? Tavuklar uçamaz, tavuklar uçamaz. Oh! Bayılmadım, korkmayın. Uyku modundayım.